Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ikinci bölümü çekiyoruz. Yani Alper ikinci bölümü çekiyoruz. Hatırlarsanız geçen bölümde çekmiştik. Efekan da var idi. Aynı abisi gibiydi. Videolarımıza başlıyoruz. Başlamadan önce lütfen bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Alper oğlum, ne yapıyorsun sen?
Hiç anne, ders çalışıyorum.
Çalış yavrum çalış. Efekan da gelecek şimdi.
Anne ya, o döngüze gitmedim ya. Bıktım artık Efekan'dan ya.
Dayan oğlum, sakin ol. Annesi gelecek şimdi, daha yeni gelecek. Bak Efekan da hele de buraya gelse, senden bir şey istese hemen verirsin oğlum, tamam mı?
Tamam anne, yeter ki sen iste. Sen gülüyorsun, ben ders çalışıyorum ya.
Efekan hoş geldin. Hoş bulduk. Alper içeride mi? Ya Sema ya, Efekan'ı getirdim şimdi. Ben biraz işim var. Tamam Zafer, gel sen de gir içeri Efekan. Giriyorum o zaman. Efekan sen az mısın yavrum? Yemek yemek ister misin? Yok istemem Sema teyze. Resim çekeceğim şimdi. Resim çekeceğim de kalem yok. İstersen Alper'den alabilirsin. Tamam o zaman. Alper abi bana kalem ver.
Kalem yok.
Ne demek yok? Yalan konuşma. Bana kalem ver lütfen.
Yok diyorum, anlamıyor musun? Git başımdan.
Ya yalan söylüyorsun işte. Saklıyorsun benden. Ver şu kalemi ya. Alper ben sana demedim mi? Efekan gelince ona senden bir şey neyse vereceksin demedim mi ben sana? Ver hemen şu kalemi.
Tamam anne, al, başımın belası.
Teşekkür ederim. Efekan sen git salona, ben sana yemek vereceğim şimdi. Oğlum biraz konuşalım mı?
Evet anne, konuşalım.
Sen gerçekten Efekan'dan sıkılıyor musun? O zaman git dışarıda arkadaşlarınla oynayabilirsin oğlum.
Gerçekten mi anne? Tamam, sıkıyorum ben o zaman. Akşam oldu.
Efekan ben geldim. Hadi gidelim. Annem mi geldi? Evet, hoşuna gitmedin mi? Belki seni almaya gelmiştir. Ha ha ha. <laughs> Susar mısın? Merhaba çocuklar. Merhaba Muzaffer teyze. Belki Efekan'ı almaya gelmişsindir. Seni duyacağım şimdi. Evet, ben oğlumu almaya geldim. Oğlum, hadi kalkar mısın? Eğer kalkarsan sana çikolata alacağım. Tamam o zaman anne. Lan Muzaffer, hoş geldin. Benim haberim olmadı ya sen gelince. Belki Efekan'ı almaya gelmişsindir. Evet Sema teyze. Evet Sema. Evet Sema, oğlumu almaya geldim. Hadi gidelim Efekan.